Tunceli'nin Çemişgezek ilçesinde Kurban Bayramı için alınan koyun bayram sabahı ipini koparıp kaçarken sahibi kaçan kurbanlığının bulunması için üç gündür arazi arazi geziyor. Kurban Bayramı dolayısıyla Çemişgezek ilçesine kurulan hayvan pazarından satın alınarak eve götürülen kurbanlık koyun kesim öncesinde ipini kopararak kaçmaya başladı. Aldığı koyun kaçtığı için kurbanını henüz kesemeyen Erdal Güven isimli vatandaş üç gündür kaçarak kayıplara karışan koyunu arıyor. Kurban Bayramı'nın ikinci gününde tüm aramalara rağmen kurbanlığını bulamadığını anlatan Erdal Güven şöyle konuştu.
E, ilçem olan Tunceli'nin Çemişgezek ilçesinde Kurban Bayramı vesilesiyle geldim. Ailemi ziyaret etmek amacıyla. E, kurbanlığımızı dün bu ağda aldık. E, bayram namazından sonra da kasapla beraber işte kesmek için e, hazırlıklar yapıldıktan sonra ipini kopararak kaçırdı. E, işte burası bir doğa, kayalıklar içerisinde bir yer. E, sıcak, otuz beş derece bir sıcaklık içerisinde. Hayvanın e, buradan e, kaybolması önemli değil kurban. Zaten belki de doğaya kurban olacak ama insan üzülüyor. Ben kesemedim ama doğanın içerisinde e, kurtlar, çakalların e, kurban olacağından dolayı arıyoruz. Yoksa e, maddi bir değer olarak düşünmüyorum. E, inşallah onu bulmaya çalışıyoruz dünden beri. E, inşallah buluruz. Hayvanı yine de e, kurban etmekten vazgeçeceğim zaten. E, yine onu normal hayatına bırakacağım. Onun için de e, amacım kurbanı kaybettiğim değil, hayvanı tekrar e, normal hayatına döndürmeye çalışmaktır.